Dönüş yolunda tekrar Konya'ya geldim. Mevlana'nın kabrini ziyaret edip buradan Afyon'a geçeceğim. Türbe çok değişmiş, çok kurcalamışlar. Buralar beton olan yerler hep bahçeydi, gül bahçesiydi. Giriş kapısını değiştirmişler. Şuradan giriliyordu. Şu caminin ön kısmına gelen ağaçlar vardı. Güzel gölgelikleri vardı. Onları kesmişler. Geri zekalı. Şu çeşmenin suyu güzeldi. Bir turkuaz rengi vardı. Ona bakayım. Suyu da bitmiş. Yine para atmışlar. Şurada küçük bir havuz var. Benim çocukluğumda şöyle oluyordu. Genelde böyle arsız evden kaçanlar, annelerin bileziklerini kaçanlar Konya merkeze geliyorlar. Burada paraları bittikten sonra bu havuzun başına gelip buradan para toplarken yakalanıyorlardı sivil polislere. Eve geri getiriyorlardı. Birkaç arkadaşım var bu şekilde yakalanan. Eşref var, Hikmet var. Evet, dergaha giriş yapıyorum. Aslında bunun doğrusu ilk önce Şems-i Tebrizi'nin türbesini ziyaret etmek ama ben vaktim olmadığı için direkt buraya geldim. Burada çok fazla sayıda eski saat var.
Tamam tamam. Tamam, al telefona bak. Sen ne?
Burada dervişler sandukaların içerisine üst üste gömülmüşler. Aslında çok fazla sayıda burada derviş yatıyor.
Bu üst üste gömülme Çatalhöyük'te de var. Evlerin içerisinde sedirin altına gömmüşler hep ölülerini. Bazılarında altmışa yakın böyle gömü var. Böyle desenler çok güzel. Neymiş
Atik taşı, o da düğme şeklinde, o da Ayetel Kürsi yazıyor. Ya bu göz yazmış yani o yıllar.
Bu yazıda burada çok sayıda tesbih vardı. Tesbihler nerede ya? Müze çok değişmiş. Burada dev gibi tesbihler vardı. Böyle koca koca şeyleri olan, boncukları olan. Sonra normalde bildiğimiz tesbihler otuz üçlüktü değil mi? Burada dokuz yüz doksan dokuzluk tesbihler falan vardı yine dev gibi. Bayanlar, erkekler bölüm yapmışlar. Olmamış ya. Bunların ne işi var burada? Cami değil ki burası.
İlkay. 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 İlkay.
İşlemeler çok güzel. A K P müzeyi berbat etmiş.
Çocuklar oraya oturmuyoruz.